Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde trigonometri ile ilgili 6. testi çözeceğiz. Hazırsanız hemen ilk sorumuzun çözümüyle dersimize başlayalım. Aşağıdaki şekil 64 tane birim kare ile oluşturulmuştur. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Birinci öncüle bakalım. Kosinüs x ile sinüs y'nin toplamı acaba sıfırdan büyük mü? Şimdi temel mantık olarak neyi düşünmemiz lazım? Kosinüs x ve sinüs y değerlerini kenar uzunlukları bilinen dik üçgen içerisine hapsetmemiz lazım. Bakın x açısı burada zaten dik üçgenin içerisinde değil. Dolayısıyla ne yapacağız? Açı taşıması yapacağız. Buradaki uzunluklar arkadaşlar nedir? Birbirine paraleldir. Dolayısıyla aynı yöne bakan, bakın şuradaki x açısıyla nedir? Aynıdır. Maviyle taradığım açı. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şuradaki kırmızıyla çizdiğim dik üçgen, bakın x açısını okuyamıyorum burada ama bu açının tamamı 180 derece olduğundan dolayı alt tarafına ne kalacaktır? 180 eksi x kalacaktır. Yazdım. 180 eksi x. Biz zaten birim kare olduğunu biliyoruz. Yani kenar uzunluğu bir birim olan karedir. Buradaki uzunluk 2'dir. Şuradaki uzunluk 1'dir. 1, 2 kök 5 üçgeninden de hipotenüs uzunluğunu kök 5 olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Hatta onu şuraya taşıyacağım. Ve yukarıdaki y için de bir tane daha çizelim. Sıkıştırmayalım oraya. Evet. 90 derece. Buraya 90 derece. Bakın arkadaşlar x açısı burada. X açısının komşusu 1. Karşısı 2 idi. Hipotenüs uzunluğu da kök 5. Özür diliyorum. Tabii şurası x açısı değil de ne bulmuştuk? 180 eksi x'ti değil mi? Evet. Ben bu açının kosinüsünü bulabilir miyim? Şimdi arkadaşlar kosinüs x açısının kosinüsünü değil ama 180 eksi x'in kosinüsünü bulabilirim. Bulalım. Kosinüs 180 eksi x eşittir. İkinci bölgede olduğundan dolayı arkadaşlar kosinüs ikinci bölgede eksi 180 ile kıyaslama yaptığım için isim değiştirmedi, kosinüs olarak kaldı. Eşittir. Ne olacaktır? Komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5 oldu. Dolayısıyla kosinüs x değerini eksi 1 bölü kök 5 olarak elde etmiş olduk. Y'yi de benzer şekilde bulmaya çalışalım. Yine kırmızıya çizelim. Bakın şuradaki kırmızı üçgene dikkat edecek olursam arkadaşlar y açısı burada dik üçgenin içerisinde değil. Ama şuradaki açı ne olacaktır? 180 eksi y olacaktır. Kenar uzunluğumuz 2, karşısı arkadaşlar 4 ve hipotenüs de 1 2 kök 5 üçgeninden küçük olan uzunluğun kök 5 katı olacaktır. Tamam. Yani şurası da 180 eksi y olsun. 180 eksi y'nin karşısı 4.
Komşusu 2, hipotenüsü de 2 kök 5 bu şekilde. Sinüs y'yi bulalım. Tabii ben burada arkadaşlar y açısının sinüsünü değil ama 180 eksi y'nin sinüsünü bulabilirim. Karşımız 4, hipotenüs de 2 kök 5. 180 eksi y ikinci bölgede, sinüs ikinci bölgede artı. Dolayısıyla 180 ile kıyaslama yaptığımdan isim değişikliği de olmayacak. 4'te de 2'yi sadeleştirdim. 2 bölü kök 5 oldu. O zaman arkadaşlar eksi 1 bölü kök 5 ile 2 bölü kök 5'i toplarsam 1 bölü kök 5 yapar. Sıfırdan büyük mü? Tabii ki büyük. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. 2'ye bakalım. Tanjant x ile kotanjant y değeri acaba birbirine eşit mi? Buradaki arkadaşlar tanjant 180 eksi x'i bulabilirim. Değil mi? Karşısı 2, komşusu 1, 2 bölü 1'den 2. Tanjant ikinci bölgede negatif. Dolayısıyla eksi tanjant x eşittir 2. Tanjant x değeri eksi 2 olmuş olacak. Kotanjanta bakalım şimdi. Kotanjant 180 eksi y'yi okuyabilirim. Komşu bölü karşıdan 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 gelecek. Kotanjant da ikinci bölgede eksi. Eksi kotanjant y eşittir 1 bölü 2 ise kotanjant y değeri eksi 1 bölü 2 olacaktır. Tabii ki eksi 2 ile eksi 1 bölü 2 birbirine eşit değil. 3'e bakalım. 3'e bakalım. Kotanjant x ile sinüs y'nin toplamı sıfırdan büyük mü diyor. Şimdi kotanjant arkadaşlar ben tanjant x'i eksi 2 olarak bulduysam kotanjant x de çarpmaya göre ters olacaktır değil mi? Eksi 1 bölü 2. Sinüs y değerine bakalım. Sinüs y değerini zaten biz 2 bölü kök 5 olarak bulmuştuk. 2 bölü kök 5. Acaba bu ikisini topladığım zaman sıfırdan büyük gelecek mi? Eğer arkadaşlar karelerini aldığımda sağ taraftaki sayı sol taraftaki sayıdan büyükse o zaman sonuç nedir? Pozitiftir. Ama soldaki sayı daha büyükse o zaman ne olacaktır? Negatif olacaktır. Bakalım şimdi karesini aldığımda 1 bölü 4 yapar. Bunun karesini aldığımda 4 bölü 5 yapar. Bu yaklaşık olarak 0,25. Bu da arkadaşlar 0,8. Yani sağdaki büyük oldu. O zaman büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartırsam sonuç daima sıfırdan büyük gelecektir. Üçüncü öncülümüz de doğru oldu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. 2'ye bakalım. Düşey konumdaki sarkaç önce bir yönde hareket edip denge konumu ile sinüs alfa 3 bölü 5 olacak şekilde bir alfa açısı oluşturuyor. Sonra iki yönde hareket edip sinüs beta 4 bölü 5 olacak şekilde bir beta açısı oluşturuyor. Açılar şekilde gösterilmiş. Buna göre bu oran kaçtır diye soruluyor. Şimdi sinüs alfayı kullanalım arkadaşlar. Dolayısıyla bizim dik üçgene ihtiyacımız var. Karşısı 3, hipotenüs 5, 3, 4, 5 üçgeninden bakın buradaki uzunluğu 4 olarak bulduk. Benzer şekilde sinüs beta'nın 4 bölü 5 olmasını kullanalım. 4, dolayısıyla hipotenüs 5, buraya da ne kaldı? 3 kalmış oldu. Şimdi dikkat ederseniz buradaki iki tane üçgende 90 derecelerin karşısı arkadaşlar Aynısı. Dolayısıyla bu iki üçgen birbirine nedir? Eşittir. Alfanın karşısı 3 ise 3'ün karşısı da burada ne olması lazım? Alfa olması lazım. Bakın şurası da beta. Beta'nın karşısı burada ne? 4. Bakın burada da 4. Dolayısıyla alfa ile beta'nın toplamının 90 derece olduğunu gördük. Alfa ile beta'nın toplamı 90 derece ise bakın burası da 90 derece. KK üssü uzunluğunda 5, 5, 5 kök 2 olarak elde etmiş olurum. OK uzunluğu ne? OK uzunluğu zaten 5. KK üssü de 5 kök 2 olarak bulduk. Sadeleştirmelerimizi yaptık. 1 bölü kök 2 geldi. Kök 2 ile de genişlettiğimde cevabımızı kök 2 bölü 2 olarak elde etmiş oluruz. Nerede var? Bakın A şıkkında var. Bu daha farklı şekillerde de düşünmek mümkün. Burada biraz uzun yoldan düşündük, onu söyleyeyim. Tamam. Şimdi hocam kısa yoldan nasıl düşünebilirdik? Tamam, neyse silmeden daha kolay olsun. Dik yamuk var karşımızda değil mi? Karşımızda bir tane dik yamuk var. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar dik yamukta yapılması gereken şey ne? Bir dikdörtgen bir de üçgen şeklinde ayırmak, parçalamak. Parçaladık mı? Parçaladık. Bakın buradaki uzunluk 7 ise şuradaki siyahla çizdiğim uzunlukta 7 olur mu? Olur. Bakın dik üçgen olduğunu söyledik zaten. Bakın buradaki uzunluk 3. O zaman şurası da 3 olacak. Tamamı 4 olduğundan dolayı şuradaki parçaya ne kaldı? 1 kaldı. Arkadaşlar şuradaki kırmızıyla taradığım dik üçgende hipotenüs uzunluğuna x diyecek olursam x'in karesi eşittir 1'in karesi artı 7'nin karesi değil mi? Evet, x kare eşittir 50. Her iki tarafın karekökünü aldığımda x'i yine buradan 5 kök 2 olarak bulmuş oluruz. Yöntemlerden bir tanesi de, hocam ben buranın 90 derece olduğunu göremedim. Yöntemlerden bir tanesi de bakın şu. Göstermiştim. Hangi derste bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar burası 90 derece, 90 derece ve 90 derece. A var, B var, C var, D var. Eğer bu şekli gördüğünüzde ne yapacaktık? Yanların çarpımı eşit olacaktı. Bakın tabanların çarpımı. Yani A çarpı B eşittir C çarpı D. Hocam buradaki eşitlik nereden geliyor? Ya zaten benzerlikten geliyor. Alfa beta benzerliğinden geliyor da bu şekil çok fazla karşınıza çıkacağı için alfa beta'ya girmek yerine hemen böyle şekli gördüğünüzde arkadaşlar bu eşitliğin sağlandığına dikkat etmek lazım. Bakın şimdi aynısı yok mu? Yok olursam aynısı var bence. Aynısı var. Dolayısıyla ne olacaktır? Yanların çarpımı 3 çarpı 4 12, 4 çarpı 3 12 sağlandı. Dolayısıyla bakın burada yine 90 dereceymiş. Böyle de görebilirdik. Tamam. Bir sonraki sorumuzla devam ediyorum.
KLN bir üçgen olmak üzere tanjant alfa artı beta değeri kaçtır diyor. İkizkenar üçgen var. Hemen yapılması gereken ilk hamle nedir? Tabana dik indirmek. İkizkenar üçgende tabana dik indirdiğimizde taban iki eşit parçaya bölünecek. 6, 8, 10'un üçgeninden yüksekliği 8 olarak bulduk. İki iç bir dıştan da zaten şuradaki açının alfa artı beta olduğunu rahat bir şekilde buluruz. Dolayısıyla tanjant alfa artı beta karşımız 8, komşumuz 6, 8 bölü 6'dan cevabımızı hemen 4 bölü 3 olarak ne yaparız? Elde etmiş oluruz. Tabi bu yöntemlerden bir tanesi. Önemli olan bizim için burada bakış açısı kazanmak. Tamam. Cevap çok da önemli değil. Şimdi ikinci olarak şöyle alfa artı beta olduğunu söyledik. Bakın KLM üçgeninde üç kenar uzunluğu da belli mi? Belli. Dolayısıyla arkadaşlar açısını bulacağız. Kosinüs teoreminden çok rahat bir şekilde yardım alarak hesaplayabiliriz. Buradaki alfa artı beta'nın karşısındaki kenar 10. 10'un karesi eşittir. Diğer kenarların kareleri toplamı, yani 10'un karesi artı 12'nin karesi eksi 2 çarpı 10 çarpı 12 çarpı kosinüs alfa artı beta olacaktır. Bakın buradaki ifadeyi, denklemi çözdüğünüz zaman kosinüs alfa artı beta'ya ulaşacaksın, değil mi? Bunlar zaten birbirini götürecek. Çözmeyeceğim hepsini ama kosinüs alfa artı beta'ya ulaşabileceğini görmüşsündür. Ben zaten bir tane trigonometrik oranı biliyorsam hepsini bulurum. Kosinüs alfa artı beta'yı biliyorsam tanjant alfa artı beta'yı dik üçgen yardımıyla çok rahat bir şekilde değerini hesaplayabilirim. Yöntemlerden bir tanesi de bu. Yine arkadaşlar şöyle, eğer bu üçgen ikizkenar üçgen olmasaydı, ikizkenarlık bize kolaylık sağlıyor. Buranın zaten ne güzel çizdik. Biz dik üçgen olduğunu tabii ki arkadaşlar böyle alfa artı beta deyip de işte 6, 8, 10'dan yüksekliği 8 olarak bulmuştuk. Buradaki üçgenin alanını 8 çarpı 12 bölü 2 diye bulabiliriz. Aynı zamanda aynı üçgenin alanını bakın sinüs alan formülünden de bulabiliriz. Açımız bu. Kollarımız da 10'a 12, yani 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı 12 çarpı sinüs alfa artı beta. Buradan sinüs alfa artı beta'yı bulduktan sonra tanjanta da rahat bir şekilde geçeriz. Ama burası ikizkenar üçgen olmasaydı. İkizkenar üçgen olmasaydı nasıl bir formülümüz vardı bizim? Heron formülümüz vardı. Hemen şöyle hatırlatacak olursam. Burası A olsun, burası B olsun, şurası da C olmuş olsun. Bunlar müfredatta tabii ki yok ama bazen bizim işimizi çok kolaylaştırıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi çevresi, bunun çevresi nedir? A artı B artı C. Biz buna 2U diyeceğiz. Her tarafı 2'ye böldüğümde U değerimiz A artı B artı C bölü 2 gelecektir. Sonra alanı hesaplarken de kök içerisinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C ile ne yapıyoruz? Arkadaşlar çarpıyoruz. Tamam. Şimdi ben burada çevreyi hesaplasam.
32 yapar mı? Yapar. 2'ye böldüğüm zaman U değerini bulurum. Yani U değeri 16 olmuş oluyor. A değerimiz burada 12. B ve C değerlerimiz de arkadaşlar 10. Bakın 16'yı yazdım. U eksi A 16 eksi 12'den 4 geldi. U eksi B 16 eksi 10'dan 6 geldi. Bir daha 6 var arkadaşlar. 16 dışarı 4 olarak çıktı. 4 dışarı 2 olarak çıktı. 6'nın karesi de 6 olarak çıktı. Bakın buradan alanı yine kaç olarak buluyoruz? 48 olarak bulmuş oluyoruz. Tamam. Bundan sonrasında peki ne yapacağız? Yine aynı üçgenden sinüs alan bağıntısıyla yine arkadaşlar cevabımıza ulaşabiliriz. Başka yapabilir miyiz? Bir yoldan daha yapalım. Daha farklı yollardan da yapılabilir ama bir yoldan daha yapıp bırakalım. Şöyle daha önceden de gösterdiğim yöntemlerden bir tanesiydi. Bakın şunu koordinat ekseni gibi düşünecek olursak x ve y ekseni olarak ne yaptım? Buldum. Şimdi iki iç bir dıştan alfa artı beta olmuş oldu. İkizkenarlıktan dolayı şurayı da alfa artı beta olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Tamam. Şimdi burası alfa artı beta dediğimiz şuradaki alttaki kırmızı doğru, yani x ekseni ile şuradaki arkadaşlar kırmızı doğrunun arasındaki açı değil mi? Evet. İki doğru arasındaki açıyı biz nasıl buluyorduk? Tanjant açımız alfa artı beta eşittir. Doğrunun eğimine M1, alttaki doğrunun eğimine de M2 diyecek olursam M1 eksi M2 bölü 1 artı M1 çarpı M2 ile bulunacaktır. Şimdi M2 zaten sıfırdır arkadaşlar x ekseni. Çünkü biz biliyoruz ki x eksenine paralel olan doğruların eğimleri nedir? Sıfırdır. Yani düz zeminde gidiyormuşsun gibi. Hiç eğim falan yok. Tamam. Dolayısıyla M2 yerine ne yazacağız? 0 yazacağız. M2 0 olduğundan burası da gitti. Yani ben sadece M1'i bulduğum zaman cevaba da ulaşmış oluyorum. Peki nasıl bulacağım? M2 değerine biz nasıl ulaşacağız? Şöyle yapabiliriz. Taban iki eşit parçaya ayrılacak. 6, 8, 10'dan bu şekilde bulacak. Eğim arkadaşlar karşı bölü komşu değil mi? 8 bölü 6'dan 4 bölü 3. Bakın buradaki KL doğrusu sağa yatık bir doğru olduğundan dolayı da eğim pozitif olacak. Bakın 4 bölü 3. Yani tanjant alfa artı beta'yı yine buradan 4 bölü 3 olarak elde etmiş olduk. Tabi hocam burada dik üçgeni oluşturduktan sonra ya oradaki eğimlere falan girmeye ne gerek var? Analitiğe girmeye ne gerek var? Tabii ki yani hani buradan çat diye çıkıyor. İlk yöntemde bunu zaten gösterdik ama benim buradaki amacım size farklı bakış açılarını gösterebilmek. Muhakkak daha farklı yollar da var ama şu an ben aklıma geldiği kadarını yaptım arkadaşlar. Eğer farklı yaptığınız yolda varsa yorumlar kısmında belirtirseniz herkes faydalanmış olur. Hemen şimdi dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki KLMN dörtgeninde açılar verilmiş. TN NL'ye dikmiş. Buradaki arkadaşlar açı neymiş? 90 dereceymiş. Tanjant alfa 3 bölü 4'müş. Dolayısıyla buraya 3 diyecek olursam burası 4. 3, 4, 5 üçgeninden de bakın 5'i bulmuş olduk.
Şöyle Z kuralından arkadaşlar, Z kuralından şuraya alfa diyebilirim. Alfa ile teta'nın toplamı da 90 derecedir. Burada teta'yı yalnız bırakacak olursam teta dediğimiz şey 90 eksi alfa olacak. Ben kosinüs teta'yı aradığımdan dolayı her iki tarafın kosinüsünü alırsam kosinüs teta eşittir kosinüs 90 eksi alfa gelecektir. Şimdi 90 eksi alfa birinci bölgede. Birinci bölgede kosinüs pozitif. 90 ile kıyaslama yaptığımdan dolayı sinüse dönecek. Yani burası sinüs alfa. Tanjant alfa 3 bölü 4 ise sinüs alfa da ne olacaktır? Karşı bölü hipotenüsten bakın 3 bölü 5 olarak bulduk. Yani kosinüs teta değeri neymiş arkadaşlar? 3 bölü 5'miş. Böyle bulabiliriz. Şöyle de gidebilirdik tabii ki. Şimdi ben alfa ile teta'nın toplamının 90 derece olduğunu buldum ya. Tamam. Dolayısıyla alfa şuraya ne kaldı? Teta kaldı. Hemen şuradaki dik üçgenden de arkadaşlar kosinüs teta'yı komşu bölü hipotenüsten 3 bölü 5 olarak da yazabilirdik. Tamam. 5'e bakalım. Oranı kaça eşittir diyor. Biz biliyoruz ki birbirine 90 dereceye tamamlayan açıların birinin sinüsü, diğerinin kosinüsü. Birinin tanjantı, diğerinin kotanjantı, birinin sekantı, diğerinin kosekantına eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki sinüs 1 yerine 90 dereceye tamamlayan arkadaşlar nedir? 89'dur. Ama birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit ya. O zaman kosinüs 89. Benzer şekilde bunun yerine ben kosinüs 87, bunun yerine kosinüs 85 yazabilirim. Benzer şekilde bak buraya da kosinüs 1 yazabilirim. Yazdığımızda arkadaşlar paydadakinin aynısı paydada yok mu? Evet. Dolayısıyla iki aynı sayıyı birbirine oranladığımda sıfırdan farklı olmak üzere tabi bunların sonucu ne olacaktır? 1 olacaktır. Aşağıdaki üçgenler eş ikizkenar üçgenlerdir diyor. Bu üçgenler santimetre birimine göre ölçüm yapan cetvel yardımıyla aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi hizalanmıştır. Buna göre tanjant x değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi buradaki uzunluğa baktığımda 9'dan 1'e kaç santimlik mesafe var? 8 santimetrelik mesafe var. Dolayısıyla bunların arkadaşlar bir tanesinin uzunluğu, bir tabanının uzunluğu neymiş? 4'müş. Ama sonuçta ben tanjant x'i arıyorum ya, oran arıyorum. İlla ben bunun arkadaşlar tabanını 4 olarak almak durumunda değilim. Tamam mı? Yani 2 olarak alsam da olur. 5 olarak alsam da olur. Sonuçta oran isteniyor ya. Ondan ötürü. Böyle bakın taban açıları eşit olmayacak mı? Hepsi özdeş olduğundan burası da alfa, burası da alfa, burası da alfa. Tamamı 180 derece olduğundan 4 tane alfa 180 derece ise 4'e böldüğümde alfayı 45 derece olarak bulmuş oluruz. Demek ki 45, 45, 90 üçgenleri. Hadi buradaki değerden yola çıkarak yapalım. 4 dedim.
O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Hipotenüsü 4 ise 45 45 90 üçgeninde dik kenarların uzunluğu 2 kök 2'dir. Bakın benzer şekilde burası da 90 derece, burası da 90 derece. Tamam. Şöyle. Buradaki uzunluk ne olacak arkadaşlar? 2 kök 2 olacak. Zaten tamamının uzunluğunun 4 olduğunu söyledik ya. Bakın buradaki parçaya ne kaldı? 4 eksi 2 kök 2 kaldı. Buradaki uzunluğun zaten 2 kök 2 olduğunu biz biliyoruz. Tanjant x değeri karşısı 4 eksi 2 kök 2. Komşusu da 2 kök 2 değil mi? Evet. Dolayısıyla 2 ile sadeleştirdiğim takdirde. Bakın hepsi 2'ye bölünüyor. 2 ile sadeleştirdim. 2 eksi kök 2 bölü kök 2 geldi. Eşlenikle genişletecek olursam paydayı rasyonel yapmak adına tanjant x değeri 2 kök 2 eksi 2 bölü 2 geldi. Yine hepsi 2 ile bölünüyor. Kök 2 eksi 1 olarak gelmiş oldu. Bakın belki buradaki orijinal haliyle bir tabanının uzunluğunu arkadaşlar 4 olarak almasam belki işimiz biraz daha kolay olurdu. Tamam. Gelelim 7. sorumuza. O merkezli çeyrek birim dairenin alanı ile şu dairenin alanı ile OABC dikdörtgensel bölgesinin alanları birbirine eşittir. Tanjant teta değeri kaçtır? Pi'yi de 3 alacakmışız. Evet. Bakın dikdörtgenin kısa kenar uzunluğuna A diyelim. Uzun kenar uzunluğuna da B diyelim. Dolayısıyla bu dairenin arkadaşlar çeyrek dairenin yarıçapı B olmadı mı? Oldu. O zaman bakın bu da yarıçapı olduğundan dolayısıyla burası da ne olacaktır? B olacaktır. Şimdi o zaman yarıçap B olduğuna göre ben dairenin alanını pi çarpı bu tam daire olsaydı pi çarpı b kare olur muydu? Olurdu. Çeyrek daire olduğundan dolayı 4'e böldüm. Pi gördüğüm yere de 3 yazacağım. Pi gördüğüm yere de 3 yazacağım. Şu anda dairenin alanı eşit olacak dikdörtgenin alanına. Kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımı. B'nin sıfırdan farklı olduğu zaten aşikar değil mi? Kenar uzunluğu çünkü. 3B eşittir 4A oldu mu? Oldu. B buradan 4'ün katı, A da 3'ün katı yazabiliriz. Hatta ben şimdi tanjant teta değeri oran olduğundan dolayı A'yı 3, B'yi direkt 4 alsam da olur. Tamam, çok fazla işlem kalabalığı yapmasın bize. Burayı 4 olarak aldım. Burayı da 3 olarak almış oldum. Tanjant teta değerini. Dolayısıyla karşısı belli. Bana komşusu lazım. Zaten Pisagor bağıntısından hemen şuranın kök 7 olduğunu buluruz. Tanjant teta değeri de karşımız 3, komşumuz da kök 7. Dolayısıyla cevabımız da E şıkkı olarak elde etmiş olduk.
8'e bakalım. Alfa 0 ile 90 derece aralığında olmak üzere diyor. Kenar uzunlukları trigonometrik değerli olarak ifade edilen yeşil, kırmızı ve sarı renkli dikdörtgenler veriliyor. A, B ve C sırasıyla yeşil, kırmızı ve sarı boyalı dikdörtgenlerin alanlarını göstermektedir. A dikdörtgenin alanı en büyük değerini aldığında. Bakın dikdörtgen en büyük değerini ne zaman alır? Ne zaman alır? Şimdi düşünsene, ben bu dikdörtgenin alanını bulacağım. Kısa kenarla uzun kenarını normalde çarpmayacağım mı? Evet. Çarpım en büyük değerini ne zaman alır? Sayılar birbirine eşit olduğu zaman. Demek ki karede özel bir dikdörtgen olduğundan dolayı arkadaşlar bu iki kenar uzunluğunun birbirine eşit olması demek aslında yeşil dikdörtgenin kare olması anlamına. Yani sinüs alfa ile kosinüs alfa değeri ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Bakın hemen alfa 45 derece olduğunu rahat bir şekilde görebiliyorsanız ne mutlu. Ama göremiyorsak şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Her tarafı ben neye bölsem? Kosinüs alfaya bölsem. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa tanjant alfa değil mi? Sağ tarafta kosinüs alfayı kosinüs alfaya bölersem ne olacaktır? 1 olacaktır. Tanjant alfa hangi açıda bir değerini alacak? 0 ile 90 derece aralığında olmak üzere. Tabii 225'te de bir değer oluyor da alfanın biz 0 ile 90 aralığında olduğunu biliyoruz. Buradan alfanın yine 45 derece olduğunu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi biz A, B ve C değerlerini önce bir alanlarını hesaplayalım. Tamam. Şimdi burada sinüs alfa yani sinüs 45 nedir? 1 bölü kök 2. 1 bölü kök 2. Kosinüs alfa da kosinüs 45 de 1 bölü kök 2. İkisini çarptığımda ne olacaktır? 1 bölü 2 olacaktır. Yani biz A'yı 1 bölü 2 olarak bulmuş olduk. Bakın tanjant alfa ile kotanjant alfa bunlar zaten çarpımları 1'dir. B'nin arkadaşlar 1 olduğunu bulmuş olduk. C'nin alanına bakalım. İkisinin çarpımı da sekant kare alfa değil mi? Biz alfayı da 45 olarak bulduk. Şimdi sekant ne demek? 1 bölü kos kare. Kos kare 45 demek. Şimdi arkadaşlar kosinüs 45 neydi? 1 bölü kök 2. Karesini alırsam 1 bölü 2. Dolayısıyla 1 bölü 1 bölü 2'den birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığımda C'nin de 2 olduğunu ne yaptık? Hesapladık. Birinci öncüle bakalım şimdi. B eşittir 2A diyor. B neydi? 1. A neydi arkadaşlar? 1 bölü 2. Gerçekten bu eşitlik sağlanır. Birinci öncül doğru. 2'ye bakalım. C eşittir 4B diyor. C neydi? 2. B neydi? Bak 1'di. 2 eşittir 4 sağlanmaz. 3'e bakalım. 2A. A arkadaşlar 1 bölü 2 idi. 2 çarpı 1 bölü 2 artı B. B neydi? 1. Acaba eşit mi? C'ye yani 2'ye. Bakın buradan zaten 1 gelir. Buradan da 1 var. 1 artı 1'den 2. 2 eşittir 2 sağlandı. Dolayısıyla cevabımız ne geldi? D şıkkı gelmiş oldu.
Olduğuna göre ifadesinin pozitif değeri kaçtır diye soruluyor. Yani birden fazla yöntemden yapabiliriz ama ikisi de aynı kapıya çıkacak. Bakın şöyle. Şimdi A küp artı B küpün açılımı gibi düşünecek olursam. Dolayısıyla bu neye eşittir? Tanjant x artı kotanjant x çarpı tan kare x eksi tanjant x çarpı kotanjant x artı kot kare x. Bakın bu şekilde. Tamam. Şimdi tanjant x ile kotanjant x'in toplamını bulmaya çalışalım. Her iki tarafın karesini alacak olursam, bakın sağ tarafında karesini aldım. Dolayısıyla tan kare x eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 2 tanjant x çarpı kotanjant x artı ikincinin karesinden kotanjant kare x geldi. 2 kök 3'ün karesi de ne yaptı arkadaşlar? 12 yapmış oldu. Tanjant x ile kotanjant x'in çarpımının biz 1 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradan tan kare x artı kot kare x eksi 2'yi karşı tarafa atarsam 14 olduğunu buldum. Bakın şuradan tanjant kare x artı kotanjant kare x neymiş? 14'müş. Zaten şuradaki tanjant x ile kotanjant x'in çarpımının 1 olduğunu biz zaten biliyoruz. 14 eksi 1'den şu parantezin içerisi ne gelmiş oldu arkadaşlar? 13 gelmiş oldu. Ben şimdi tanjant x ile kotanjant x'in toplamını bulduğum takdirde olay bitmiştir. Bilmiyorum ya değerini. Tanjant x ile kotanjant x'in toplamı ne olsun? K olsun. Her iki tarafın karesini aldığımda ne olacaktır? Tan kare x birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 2 tanjant x çarpı kotanjant x olacaktır. Artı kotanjant kare x eşittir k kare olmuş oldu. Ben zaten tanjant kare x ile kotanjant kare x'in toplamının 14 olduğunu biliyorum. Burası da zaten 2. 14 ile 2'nin toplamından 16 geldi. Yani k kare 16 ise k değeri artı eksi 4 gelecektir. Benden pozitif değeri istendiği için o yüzden k'yı 4 almak biraz daha mantıklı gibi duruyor. Dolayısıyla arkadaşlar buranın da 4 olduğunu buldum. 13 çarpı 4'ten de cevabımızı 52 olarak bulmuş olduk. Ya da ikinci olarak şöyle de yapabilirdik. Dediğim gibi zaten ikisi de aynı kapıya çıkıyor. A küp artı B küpün açılımı. A küp artı B küp. Nedir? A artı B'nin küpü eksi 3AB çarpı A artı B gelecektir. Bakın bunu A artı B'yi az önce bulmuştuk. Neydi? 4. A çarpı B dediğimiz yani tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı 1'dir zaten. Yani 4'ün küpü eksi 3 çarpı 1 çarpı A artı B'yi de 4 olarak bulmuştuk. 4'ün küpü 64. Burası da 12 yaptı. 64'ten de 12'yi çıkarsak cevabımızı 52 olarak elde etmiş oluruz. Gelelim şimdi günün son sorusuna.
Olduğuna göre A hangi aralıktadır diye soruyor. Bakın şurayı şöyle bir parçalasak. Ben 2 sin kare x artı 3 cos kare x'i 2 cos kare x artı cos kare x şeklinde yazabilirim. Eşittir 4a artı 2. Peki hocam niye böyle yazdınız? Biz sin kare x ile cos kare x'in toplamının 1 olduğunu biliyoruz ya. O zaman 2 parantezine aldığımda ne olacaktır? Burası 2 gelecektir. Yani 2 artı cos kare x eşittir 4a artı 2 geldi. 2'ler burada gitti. Dolayısıyla cos kare x neye eşitmiş? 4a'ya eşitmiş. Biz kosinüsün eksi 1 ile artı 1 aralığında yer aldığını biliyoruz. Fakat ben bir karesel ifadeyi aldığımda bakın şöyle eksi 1 ile artı 1 aralığında. Bu aralıkta 0 var mı? Var. Dolayısıyla arkadaşlar bu aralıkta 0 olduğundan ötürü karesel ifadenin alabileceği en küçük değer neydi? 0'dır. O zaman cos kare x'in alabileceği en küçük değer 0 olacaktır. 0 değerini alabildiği için bakın çentik attım. Kosinüs kare x ne olacaktır? Alabileceği maksimum değer zaten 1 olduğu için 1'in karesinden de yine 1 gelecektir. Eşittir 4a. Şimdi arkadaşlar kosinüs kare x'in ben 4a'ya eşit olduğunu biliyorum ya. Burada kosinüs kare x gördüğüm yere ne yazarım? 4a yazarım. Yazalım. 0 küçük eşittir 4a küçük eşittir 1. Her tarafı da 4'e bölerim. 4 pozitif sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Burası da 1 bölü 4 oldu. Kapalı aralık olarak da 0, 1 bölü 4 kapalı aralığı olarak yazabiliriz. Bu da nerede var? Sanki D şıkkında var gibi. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.